Burayı biliyorum. Dejavu.
Adamsın be. Şu anda ciddi anlamda bir hasarımız var. Somayla tekte 9 bastık. Zehir gelecek mi? Krenamız düştü hatta. Boss'umuzla vedalaşalım. Hop.
Ya dejavu oldum ya. Hep aynı şeyleri duyuyorum ya.
Yepyeni bir videodan herkese selamlar canlar. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Keyifler yerindedir diye temennimizi edelim. Bu videomuzda alışıgelmişin dışında farklı bir para kasma yöntemini sizlere anlatmaya çalışacağım. Eskilerin çok iyi bildiği ama yenilerin fazla tercih etmediğimi diyeyim artık, bilmediğimi diyeyim bir para kasma yöntemi sürgünde general farmı. Generaller nerede çıkar, kaçıncı dakikada çıkar, kaç tane çıkar, hepsini bu video içerisinde anlatıp sizlere güzel bir para kasma yöntemini anlatabileceğimi düşünüyorum. Bunun yanı sıra kendi yanklarımızla satın almış olduğumuz cadıların hasılatlarını sizlere aktaracağım. Hatta 35 tane cadıyı keseceğimizi de söyleyebilirim. Fazla da lafı dolandırmadan videomuza geçmek istiyorum. Destek amaçlı like ve aboneliğinizi ihmal etmeyelim arkadaşlar. Gerçekten desteğinize ihtiyacımız var. Bu arada videoyu açtığı gibi like'ını, yorumunu atan kardeşlerimize de buradan ayrıca selamlar, sevgiler diyelim. Haydi videomuza geçelim. Keyifli seyirler. Videomuzun başından son buz topumuzu beraber teslim edelim. İnşallah kabul eder. Kayıt dışında bayağı bir getirdim sona kadar. Haydi güzel ya, kabul etti. Hemen ruh taşımızı düşürmek için yola koyulalım. Bonus olarak ne verdiğini inanın ben şu an hiç hatırlamıyorum. Soğan Dağı'ndan buz canavarlarından alabilirsin diyor. Genel anlamda bütün slotlardan atıyor galiba bu ruh taşını. Şöyle bir pelerin bastım. Birkaç slot kestim. Yani çok da zorlamadı açıkçası. Hemen düştü. Hemen ruh taşımızı biyoloğa teslim edelim. Ardından Bekko'ya yolluyor zaten standart. Kalıcı bonusumuz ardından standart sandığımızı istiyorum.
Benim standart kahvaltım bu.
Lan standardına.
Gizli reçete dedim. Güzel, tamam, buradan yapmamız lazımmış. Ciharap'ın isteği yerine ödülü olarak saldırı değerini 50 puan arttırdı arkadaşlar. 50 STR geldi kalıcı olarak. Çok güzel ya. Vallahi hasarımız yine bir tık daha arttı. Standart sandığımızı açalım. Bir efsun ver bari. Ruh taşı verdi. Şimdi kayıt dışı yapmış olduğumuz bir takım gelişmeler var. Gece olduğu için hani çok kayıt alma taraftarı olmadım. Bir tık da misafirler falan vardı arkadaşlar. Bir tane korku maske çektim. Artı 7 4 won'a 15 şimşek 10 şeytan 5.5 won'a attım. Gideceğini düşünüyorum. 1.5 won falan karımız olacak. 4 efsun korku maskesi buldum. 20 M'di. 45 M'e attım bunu da alıp. Ekstradan düşürmeli itemlerimizi şu an için pazara atmak zorunda kaldım. Çünkü nakit para ihtiyacımız var. Bir an evvel 100 level olmak istiyorum. Büyülü ormana atacağız hesapları. Şöyle ıvır zıvırlar çerçöp biraz karışık envanterim arkadaşlar. Kusura bakmayın. Kayıt dışı artı 8'e yine zümrüt küpe bastım. Aslında bu zümrüt küpeyi ben pazardan satın almadım. Bir önceki videomuzda sandık içerisinden çıkarmış olduğum küpe bu. Bir ona satılmadığı için de dedim basayım diye. İyken de basmışız zaten, çok da zorlamadan geçti. Sizlere ekstra gösterebileceğim Şu sayfayı bir kapatayım. Burada arkadaşlar 3 tane yanılmıyorsam antika aynen. Bir tanesi elmas, yeşim ve safir. Bunlar üste gitmiştim. Bayağı da şanslıydık. Sizlere bir önceki videomun sonunda ufaktan çıtırdattığım bir taktik vardı. Gerçekten yani eminim eski oyuncular biliyordur bu taktiği ama şu anda ben YouTube camiasına dahi bu tarzda bir video görmedim. Az bilinen ya da unutulan bir sürgün farmı olarak görüyorum ben bu durumu. O yüzden gideceğiz bugün abi. Bir saat içerisinde general farmından ne kadar gelir elde edeceğiz bunu göstereceğim sizlere. Niye burada, niye köyde kayda girdim? Çünkü gitme yolunu bilmeyen arkadaşlar olabilir. Çok kısa özet geçeceğim. Şimdi arkadaşlar direkt ışınlanma yüzüğünden sürgünün girişine ışınlanıyorsunuz. Sürgün mağarası. Yüzükten ikinci sayfaya tıkladınız. Yüzüğünüz yoksa ya da bir tane yüzüğünüz varsa vadi yoluyla da gidebiliyorsunuz buraya. Buraya geldikten sonra da içeri kan taşı vasıtasıyla giriş yapacaksınız. Hiç bilmeyenler için sıfırdan anlatıyorum. Biraz hızlı geçeceğim. Bilenlerin de canı sıkılmasın. Buraya girdik abi. Buraya girdikten sonra da yüzükten bu sefer son sayfada sürgün mağarası 2 yazıyor arkadaşlar. Direkt buna basıp ikinci kata ışınlanıyorum. İkinci kata geldikten sonra da sürekli sağ yolu tercih ederek, tabi çıkmaz bir yol olmayacak bu, çıkan bir sağ yolu tercih ederek haritanın en sağ köşesine gideceksiniz. Ardından en sağ köşesinden en üste, ardından en sola doğru döndüğünüzde ejderin odasına geliyorsunuz. Böyle kısaca kabataslak özetlemiş olayım. Yine sağa sola bir yere haritanın büyük haliyle de bırakıp bir şekilde anlatmışımdır orada. Hemen ben ejderin girişine gidiyorum arkadaşlar. Yani generallerin bulunduğu mevkiye. Ardından orada ufaktan bir farmlarımıza başlayalım. Hatta ilk generalimizi birlikte keselim. Bu generalin normal generalden farkı sekiyor arkadaşlar, yere düşüyor görüyorsunuz. Ardından normal patron olan bir general gelecek bunu temizledikten sonra. Ölmek üzere şöyle öldürdük. Ardından şunları falan temizliyorum. Şu an şimşek oranım bayağı bir düşük arkadaşlar. Şamandan buff alıp o şekilde rahat kesmeyi planlıyorum ama şu anda şamanımı getirmedim maalesef. Kayıt dışı birazdan getiririm onu da. İlk generalimizi birlikte temizleyeceğiz. Şimşek oranım bayağı düşük, belirttiğim gibi hani minimal maliyette halletmeye çalışıyorum bu para kasma olaylarını genellikle. Zaten büyülü ormana çıkacağımız için para epey bir lazım olacak. Ekstra da buraya para harcamak istemedim açıkçası. Şöyle başladım kesmeye arkadaşlar. Seri seri keselim bakalım generalimizi. Çok da yormuyor açıkçası, görüyorsunuz. Bam güm giriyoruz. Şimşeğimi de göstereceğim aklınızda soru işareti kalmasın diye. Zaten şamandan buff aldıktan sonra hiç vuramayacak bu bize. Evet, ilkini kestim. Düşenleri sizlere paylaşacağım. Bundan en değerli belirttiğim gibi artı altı cennet bilezik ve kıvrık anahtar düşüyor. Evet, ikinci generalimizi buldum arkadaşlar. Görüyorsunuz komutan yazıyor. Komutan ya da general yazmasına aldanmayın kesinlikle. Aynı bildiğimiz general. Öncesinde bir tane slotu kesiyorsunuz. Ardından patron geliyor. Şey gibi düşünebilirsiniz ya, bu kulede çirkin slotlar geliyor. Onu kesiyorsunuz, ardından ölümcül oluyor ya. Onun gibi bir şey arkadaşlar. İkinci generalimize temizleyelim.
Şöyle seri seri keseceğim. Hatta bunu ilkini yerde kesmeniz lazım. Onu söylemeyi unuttum. Bunu ilkini yerde kesin arkadaşlar. Diğer türlü sürekli sekiyor bu. Binekte kesemezsiniz yani. Hatta komboyu açıp seri seri eritelim bunu. Şimşeğim de bayağı bir düşük, onu gösterecektim. Göstermeyi unuttum. Şunu keselim hatta, ondan sonra göstereyim. Hemen bir kanamayı verelim. Kanamayı verdikten sonra işi bitiyor arkadaşlar zaten. Tüm generaller olduğu gibi duruyor ve gerçekten kıvrık anahtar olsun, bilezik olsun çok hızlı satılan bir item arkadaşlar. Bir loot diyebiliriz. Seri bir kanama yedi generalimiz. Bunu da birlikte patlatalım bakalım. Bak bundan %90 düşmüştür bilezik. Aha düşmüş bile bak mesela. Bileziği aldık. Yan loot olarak ruh taşları vesaire bayağı bir şey düşüyor. Mesela kolye düşüyor. Buradan 10 kritikli bir kolye yakalasanız ya da sersemli bir kalkan yakalasanız oradan da gelir elde edebilirsiniz. Benim burada 56 tane kan taşım var. Bir tane az önce çıkmıştı. Şunu öne alayım, karışmasın abi. Video sonunda çünkü hesaplayacağız. Bak hemen C3'e girdim. Girdiğim gibi komutan direkt karşımda duruyor arkadaşlar. Çok fazla da kesen yok. Yani iyi bir geliri var bu işin. Şöyle gösterelim kaç şimşeğimiz var. Şimşeğin gücü 9. Şöyle de şimşek direncimizi göstereyim. 9 şimşek direncimiz var. 9 şimşekle bile kesebiliyoruz arkadaşlar. Çok da basit bir boss. Öyle aman amanlık bir item de istemiyor açıkçası.
I'm just calling to say I to say I'm just.
Evet, aradan epey bir vakit geçti ve ben de bol bol general farm yaptım. Zaten hızlandırmış bir şekilde sizlere sunmaya çalışmışımdır. Muhtemelen bu videodan sonra birçok kişi general farmı yapmaya fokuslanacak. Önceden çok fazla yapan vardı videomun başında da belirttiğim gibi ama şu anda gerçekten generaller başıboş bir şekilde bekliyorlar, kesilmeyi bekliyorlar. Özellikle ben sabah saatlerini tercih ettiğim için hiç kesen olmadı. Yani gündüz gene kesen var, yalana gerek yok. 2-3 kişi falan kesiyordu. Hatta burada hesabını kasan arkadaşlar boş gördükçe kesmeye çalışıyordu. Onu da gördüm yani. Ama şöyle genel toplama bakacak olursak 69 tane kıvrık anahtar. Bu arada kıvrık anahtarları banko atıyor. Düşmeme gibi bir olasılık söz konusu daha iyi değil. 3 veya 4 atıyor. Bazen 5 atıyordu galiba. Tam hatırlamıyorum ama 3 tane kesin atıyor arkadaşlar.
9 tane artı 6 cennet bilezik. Sadece kıvrık anahtarlarla burada bilezikler 2 won 30 M gibi bir para yapıyor. Ekstradan semboller, memboller 3 won'a yakın bir para topladık sadece generallerden. Ön sayfamızda ise burada AFK farmı yapan kardeşlerimizin toplamadığı lootları geçerken gözümüze çarpanları aldık arkadaşlar. Burada da hiç yoktan 50-60 M'lik bir loot var diyebiliriz. Totalde de oyun süresi olarak bakıyorum. Hani bunu genel olarak bakmayın arkadaşlar. Oyunda kaldığım süre boyunca 1 saat hani o civarda bir şey harcamışımdır buraya. Zaten 1 dakika 1,5 dakikada generali kesip CH atıyorsunuz ve generallerin kaçıncı dakikada ve nerede tam olarak çıktığını hesapladığınızda gezme dolaşma gibi bir olay, yani vakit kaybetme gibi bir lüksünüz de olmuyor açıkçası. Ve sizlere generallerin tam olarak nerede çıktığını göstereceğim küçük haritamdan. Hemen şöyle geldiğinizde tam bulunduğum alanda 45. dakikada generaller çıkmaya başlıyor ve her CH'de aynı dakikada çıkıyor. Bunu nasıl anladın diyecek olursanız ben bayağı bir dolaşmıştım ilk etapta dakikalarını tam kestireyim vesaire diye. Baktım bulamamıştım. Dedim burada biraz takılayım derken hemen yanımda general doğdu. Dakikada baktığımda 45. dakikada doğuyor arkadaşlar buradaki general. Altta da bir general doğuyor ama o generalin tam olarak kaçıncı dakikada doğduğunu bilmiyorum arkadaşlar. Hani yalan söylemeye de gerek yok. Onu herhalde inşallah <laughs> bunu yapan arkadaşlarımız mı olur ya da siz kendi tecrübelerinizle mi bir şekilde bulursunuz. Onun da tam olarak nerede çıktığını biliyorum. Hadi onu da göstereyim. Ama kaçıncı dakikada çıktığını bilmiyorum maalesef. Şimdi o bölgeye gidiyorum ama giderken de bir yandan genel olarak toplamasını yapmamıştım arkadaşlar sizlere. Hemen hemen bir 3 won gelir elde etmişiz 1 saat oyun süresi içerisinde. Yani bence gayet iyi bir miktar. Bu taktiği hani nasıl değerlendirebilirsiniz diye soracak olursanız hemen o belirttiğim yerlere, generallerin çıktığı yere bir tane hesap atarsınız abi. Dakikası geldikçe pat pat kesip hemen normal ana hesabınıza geçersiniz. Farmınıza devam edersiniz diye düşünüyorum. Keza ben hesabı hiç aşağı indirmedim bu farm süresi boyunca. Arkada işte film dizi izlemiştim. Ondan sonra boş kaldıkça falan işte sabah uyandım gittim bir tur daha kestim. Öyle öyle birikti bunlar yani. Gidip de başında uzun uzun çıksın diye uğraşmadım açıkçası. Sizler de bu şekilde yapın. Kendinizi fazla darlamayın. Yani gidip de bir razadör farmlamaktansa bence general farmlamak bana bir tık daha mantıklı geliyor. Bilet derdi yok, şey derdi yok. Burada hani 2 dakikada da kesiyorsunuz açıkçası. İkinci bölgemizde arkadaşlar bu koridor alta indiğiniz andan itibaren bak şu eklemden itibaren dümdüz çıkmaza kadar devam ettiğiniz sürece general çıkıyor. Hatta ilkini biz bu sırada kesmiştik. Şöyle şu odanın yanındaki oda, yani şurada kesmiş olmam lazım arkadaşlar. Sağ üstten gösteriyorum.
Şu orta koridorda kesmiştim. Yok. Biz ilkini şurada kestik. Aynen şu kısımda kestik arkadaşlar. Ardından ben kayıt dışı şu çıkmazın önünde kesmiştim. Yani bu koridorda atıyor. Birini alt koridorda, haritanın en alt koridorunda, birinde haritanın en üstündeki koridorda ve ejderin gerisindeki odada diyebiliriz. Şimdi aşağı geldik, bir kardeşimizin cadılarını keseceğiz. Epey de bir cadısı var, 36 tane arkadaşlar. Bakalım nasıl bir drop alacağız, kaç tanesinden kolye düşecek ve yeni almış olduğumuz itemlerin, yani düşürmeli itemlerin nedenli bir etkisi olacak. Onu da hani tam anlamıyla görmüş olacağımızı düşünüyorum. Oradan da bir 40 düşürme falan gelecek. Toplamda 340 düşürme drop'una sahibiz. Sonucu gösteririm artık, tek tek göstermem tabii ki sizlere. Haydi bakalım, güzel bir farm olur inşallah. Evet, tüm cadılarımızı temizledik. Aradan da epey bir vakit geçti. Arkadaşımız 36 dedi ama yani bilmiyorum, bir tanesini atmayı unuttu. 35 tane cadı saydım arkadaşlar ben. Bundan da 14 tane kolye, 186 tane kan taşı, 15 küpe. Burada yine taşlarımız var. Ben tek tek hepsini hesapladım. Sadece değerli olan taşların fiyatını söyleyip genel toplamı söyleyeceğim. Fazla da başınızı ağrıtmak istemiyorum. Savuşturma yani koruma taşları 3.5M, hızlar 6M, öldürücü darbe taşları 3.5M'e falan gidiyor. 3M üzerinden hesapladım. Canavar taşları 6M, kavramalar 1.5M'de yine 1M üzerinden hesapladım. Bayağı ölü fiyatlardan hesaplıyorum. Yani düşüp bir tık uyguna dağıtacağım çünkü. O yüzden de o fiyat üzerinden hesaplamasını yaptım. Burada da ninja ve savaş taşlarını 1M üzerinden hesapladım. Bunlar 1M'e güzel gidiyor. Onun dışındakiler 500K'ya falan anca satıyorsunuz. Suralar, işte kurnazlık, saman taşları falan. Genel olarak durumlar bu şekilde. Küpeler de bayağı bir düşmüş. 1M üzerinden hesapladım. 15 tane var 15M'den. Kolyelerimiz 23M ama 20M'e falan hesapladım. Yani 14 tanesine direkt 3 won yazdım. Şu anda da 23M'den falan satılıyor. Ekstradan ne efsunlu bir şey yakalayamadık. Yani efsunlu olanlar var ama kayda değer bir efsun yok. Geçtiğimiz videolarda, hatta kayıt dışı diyeyim, 1500 ipili yakaladığımda 45-50 M falan da sattığım olmuştu. Kayıtta söylemediğim çer çöpler, yerden düşen yaklardan da 20M gibi para geldi. Ekstradan 2 envanter kalkan ve anka ayakkabısı oldu. Onlar da hani belki ileride değerlenir ya da pazarda şu anda değer kazanmıştır diye yanımda bulundurmak istedim. Çer çöpleri falan direkt sattım zaten arkadaşlar. Genel anlamda 4.5-10 gibi bir karımız var. Hani algısı vergisi desen 4 won net kaldı. Yani değer mi açıkçası? Değer arkadaşlar. Çok uğraşmadık. Yarım saat 45 dakikada falan tamamını kestiğimi varsayıyorum. Hadi taş çatlasın bir saat uğraşmışımdır. Yapılabilir yani, cadı farmı iyidir. Ama çok pahalı cadılar almayın arkadaşlar. Yani gidip de 15-20 M cadı alan elemanlar var. Nasıl para kazanıyorlar hiç bilmiyorum. Ben 15M'den alıyordum daha öncelerinde. Ama şu anda taşlar bayağı bir düşmüş. Yani hız taşı bile 6M abi yani. Gidip de 15M vermek pek de akıl kârı değil. Burada düşürme drop'u sağlıyorsunuz vesaire, item alıyorsunuz. Siz de yani bayağı bir zahmet veriyorsunuz. Keza hani cadı kesmek için de bir hesap lazım.
Bayağı da uğraşıyorsunuz sözün özü. Bence emeğinizi heba etmeyin. 10 emden aldım. İyi bir karımız oldu. Bunu da aktarmak istedim. Serisinden bunları pazara atarım. Ardından satışını bekleriz artık. Video kapanışını da pazar alanında pazarımızın yanında yapmak istedim sizlere. Şöyle taşlarımızı falan filan dolu bir pazar bizleri karşılıyor arkadaşlar ve bu fiyatlar gerçekten en uygun fiyatlar diyebiliriz. Şu anda da pazarda bir taş alacak olursa bizden <laughs> alacak arkadaşlar. Ayrıyetten bir önceki videomda artı 0 abonoz küpü almıştım 15'e 10 yarılı. O satılmış bir won'a ama gümüş küpeyi satamamışız. Satılan ya da satılmayan itemleri de sizlere söylüyorum. Bazen hani hızlı piyasa olduğunda elinizde bazı ürünler patlayabiliyor arkadaşlar. Hızlı piyasanın avantajları ve dezavantajları olarak değerlendirebilirsiniz. Ekstradan taşları hani öldürücü darbe taşı olsun 3M'den hesapladım. Mesela 3400'e koymuşum. Abi kafandan taş piyasası hesaplıyorsun vesaire gibi düşünmeyin diye bu kısmı da böyle kayda almak istedim. Ufaktan da videomuzu burada sonlandıralım arkadaşlar. Umarım ilginizi çeken güzel bir video çıkarabilmişimdir. Destek amaçlı like ve abonelik atmayı ihmal etmeyin. Sizleri seviyoruz. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.